Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biz slime yapıyoruz.
Slime yapacaksın. Başlayalım o zaman. Hadi bakalım, önce ne koyacağız? Hangi renk seçiyorsun?
Ben bu.
Onu seçiyorsun. Tamam, dökelim hadi. Dök bakalım, evet.
Ay, slime geliyor slime.
Sık sık sık, tamamen sık.
Tamamen tamamen sıkıyor.
Başka ne var yanımızda? Köpük var.
Allah'ım bu sıkıyor bu. Allah'ım bu sıkıyor. Slime gibi sıkıyor. Bakın köpükler nasıl gidiyor benden. Bakın. Köpükler.
İyice sık onu. Tamamen.
Tamam şimdi.
Hayır hayır, daha var içerisinde ama.
Yok anneciğim yok. Şimdi tamam.
Sıktın mı hepsini? Kaldı mı?
Sıktım.
Bir bakabilir miyim içine? Evet. Şimdi kaşığını al eline.
Aldım.
Hı. Şimdi birazcık. Başka ne koyuyoruz? Birazcık tutkal koyalım. Karıştır sen onu iyice. Evet.
Aa, slime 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 oluyor.
Karıştır, karıştır, karıştır. Evet. Birazcık sim koyalım mı içine?
Slime. Sim sim evet sim koyalım.
Evet. Karıştır onu. İyice karıştır.
Sim. Slime oluyor.
Evet. Karıştır.
Slime'lar oluyor. Slime'lar. Şimdi biz slime yiyeceğiz.
Hayır, slime yenmez anneciğim. Bu oyun için. Ve çok küçük çocuklar bununla oynamaz, değil mi?
Oynarız.
Anneleri yardım eder, değil mi oğlum? Hadi karıştır onu, devam et. Onu karıştırmaya devam et.
İyice ben iyice bundan dökeceğim.
Şimdi onu bitirelim ondan sonra.
Olmaz, ben bitirdim hayatım. Tıraş köpüğü.
Birazcık köpük sıkalım. Karıştır şimdi onu.
Tıraş köpüğü.
Elinle karıştırabilirsin.
Elimle mi?
Hı hı. Karıştır onu.
Of anne kaşıkla.
İyice karıştır. Wow, ellerin ne hale girdi. Karıştır oğlum hadi.
Ne hale gidelim değil mi?
Evet.
Ne hale gidelim?
Elini al. Elini böyle içine sok bakalım. İçine sok. Karıştır.
Ne hale girdi?
<laughs>
Şimdi ben benim kılacağım. Ben kaşıkla yapacaktım hani.
Elini bir aç onu. Tut, yardımcı olayım sana. Elini sok böyle.
Ay.
Ay!
Nasıl? Hoşuna gitti mi?
Ay, şimdi benim kalacak.
Tamamen. Elini bir soksana içine. Koy bakalım elini içine.
Çok güzel, çok güzel göründü ya.
Tamamen.
Ay, şimdi ben böyle mi kalacağım? Asla slime.
<laughs> Hadi iyice karıştır onu.
Slime oldu ya ama.
Nasıl oldu mu slime'ın?
Ay, böyle yapıyorlar ya böyle slime gibi. Şaltım gibi. Ya da kimse var mı? Bana yardım etsin kimse.
Böyle yap sık sık elinle. Hı.
Ya. Ay, şimdi ne yapacağız?
Nasıl? Beğendin mi? Hoşuna gitti mi?
Ay! Ay! Ay, şortumlar gidiyor. Ay, şortumlar.
Onu iyice yuvarlak yap bakalım böyle.
Yuvarlak.
Bak görüyor musun? Bak şöyle bir tut. Bak böyle.
Ay ya.
Gördün mü?
Aa, tıkam tuttu. Yeter hayatım, yeter yeter.
Karıştır bir onu.
Böyle yeter yeter.
Böyle.
Daha slime. Ana slime geldi bana. Kimse yardım var mı bana? Kimse yardım yok mu?
Bunun içerisine ne koyduk biz?
Ne?
Ne koyduk bunun içerisine?
Bundan, şundan, bundan, şundan.
Tıraş köpüğü koyduk.
Tıraş.
Boraks ve tutkal. Ve sim.
Ya. Vay. Ya, yardım et.
Heh, burada yap.
Yardım et.
Buraya koyabilirsin, ben sonra sileceğim. Hı. Böyle yap bakalım. Elini de çıkar.
Ay anne.
Efendim.
Kam oluyor kam.
Hı, bak. Onu şöyle.
<laughs>
Şöyle aç bakalım. Hı. Ne yapıyorsun?
Kızlar.
Ekmek mi?
Evet. <laughs> Ekmek gibi oldu. <laughs> Üstünde bir peynir. Peynir de.
Hop. Çok güzel kokuyor değil mi?
<sighs> Mis gibi kokuyor. Şimdi onu biz hamburger yapacağız.
Hamburger mi?
Evet. Anne ekmek.
Hadi şimdi sen ekmek yap bakalım. İyice aç bunu.
Değil arkadaşlar. Biz bir gün bu slime'la oynarız. Aa, elimle.
Nasıl oldu mu slime?
Olmadı da.
Olmadı.
Çünkü ben ekmek yaparım. Bak öyle.
Stres atmaya birebir değil mi Enis'ciğim?
Merhaba arkadaşlar. Biz bir gün slime yaparız.
Az evvel söylemiştin zaten. Onlar da denesin mi?
Ne?
Onlar da denesin mi? Yapsınlar mı slime?
Olmaz.
Yapmasınlar mı?
Olmaz, ben yapacağım çünkü. Artık abiler yapar.
Çatır çutur ses geliyor.
Saç gibi sıktın ya, çatır çatır sesler geliyor.
Evet. Artık hazır mı slime'ın?
Hazır değil.
Neden? Neyi eksik? Bir şey mi eksik?
Evet.
Neyi eksik?
Ben bir araba yaptım.
Öyle mi?
Bak. Bak.
Çok güzel olmuş.
Ah!
Ay pardon, özür dilerim.
Çünkü biz slime yapıyoruz.
Tamam, bitti ama oldu artık slime'ın.
Olmaz.
Neden?
Çünkü araba yaptım.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün bunları oynarız.
<laughs> Hadi oyna bakalım, oyna.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın de. Enis'ciğim. Söylemeyeceksin mi?
Ama sen de.
Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Sen bay bay deme, ben bay bay diyeyim.
Söyle o zaman hadi. Bay bay yap. Hadi bay bay yap. El salla. Kim uyuyor? Hani bebeğin? Nerede bebek? Neyse biz kapatıyoruz artık. Görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz. Biz artık kapatıyoruz. Sakın üzülmeyin, tamam mı?